İsmim Elif AYÇA, diş hekimliği 5. sınıf öğrencisiyim. Pratik eğitimlerle dolu dolu geçirdiğimiz 3 sene ve sonrasında yeterli ve çok sayıda hasta görerek geçirdiğimiz 2 yıllık stajyerlik eğitimimiz sonucunda diğer meslektaşlarımıza da kıyasla yeterince deneyim ve tecrübe elde ettiğimizi düşünüyorum. Çok sayıda hasta görüp tedavilerini bizzat kendimiz yaparak mezun olduğumuz için kendimize özgüvenli bir şekilde mesleğe adım atıyoruz. Bezmialem Vakıf Üniversitesi'ni tercih edecek öğrenciler rahatlıkla Diş Hekimliği Fakültesini tercih edebilirler. Üniversitemizde sahip olduğumuz imkanlar ve hocalarımızın, asistanlarımızın bizimle yakın irtibatı sayesinde 5 yıl boyunca oldukça iyi bir eğitim gördüğümüzü düşünüyorum. Sen de bu güzel eğitimi Bezmialem'de almak istiyorsan şimdi sıra sende.